Merhaba arkadaşlar. Yeni video bugün. Ee, Supermarket Together oynuyoruz. Bugün yanımda e, aynı salak var. Bir de beraber oynayacağımız Can kardeşim var, Muhtar. Alo Muh Muhtar, alo, ses var mı?
Alo, ses kontrol. Ses deneme.
Ses deneme bir iki. Duyuyor musun beni güzel?
Ee, iyi sesin.
İyi, aferin.
Ben de buradayım. Sağ olun sorduğunuz için.
Ha, Mahmut da var onun yanında.
Eyvallah kral, sen burayı terk et.
En yakın arkadaşım, en yakın arkadaşı.
Sen burayı terk et.
<laughs> Tamam hadi.
Arkadaş değiliz dost.
Bugün bu süper süpermarketimiz var. Onu işletecek. Ee, yani.
Hadi oğlum.
Bu ne? Marketin adı mı? Ne koyalım Muhtar?
Adı der bu.
Ne ya?
Girerken girerken yani ne ne store yazıcın ya.
Benim adım mı? Ee?
Şifre şifre.
Yani orada hangi şeyin o market olduğunu
O da aynı ismi, o da aynı ismi.
Hadi.
Burayı keseriz arkadaşlar.
Pro.
Buna mı basacağım?
Ah, great. Private ya Mahmut hangi yapıcılık lan?
Only, only friend.
Only friend yapıcıdın.
Vallahi de. Ee?
Vallahi arkadaşlar.
O, oyunu bu bize bunlar Muhammed'le Mahmut önerdi.
Bütün oyundan çıktı.
Bütün oyundan çıktım. Tamam, geliyoruz oyuna girip geliyoruz.
Arkadaşlar durun hele inşallah.
Arkadaşlar video iptal.
Arkadaşlar birinci bölüm burada bitti. İkinci bölüm.
<laughs> Evet.
İkinci bölüm.
Tamam.
Videoda biz bir
New store.
Ha.
bilgisayar sen gidip geleceksin.
Only friend.
Only friends.
Ya hadi yaz.
Ha tamam.
Pro. Arkadaşlar durun.
Geri create.
Ha.
Tamam.
Dur bir şeye basma.
Benim İngilizcem zaten maşallah tavanda.
Loading.
Tamam, bekliyoruz yani.
Bir şeye basma ha dur.
Tamam.
Mahmut nereden bulacak kodu?
Kodu gönder oğlum kod.
Arkadaşlar ben mal gibi durdum ha bakmayın.
Hadi bakayım nasıl?
Mahmut nereden bulacak kodu?
Nereden bilecekmiş kodu?
Oğlum yukarı.
Boş ver onu. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar yorumlara yazın.
Gir.
Nereden girecek?
Kod nerede lan?
Arkadaşlar biz oyunu indirdik ama bilmiyoruz nasıl oynayacağımızı.
Ha. Ve
Copy in coin. Copy coin.
Arkadaşlar böyle ilk oyun böyle lobiyi gösteriyor.
copy copy.
<laughs>
Kod kod.
Oğlum copy kod yaptın mı?
Tamam, ne yapacağım geri?
Yaptım.
Get Google'e ona <laughs> e, yapıştır yap bana söyle yere.
<laughs> Google'a yapıştır kendini bulacağın oradan.
Ne? Niye Google'a gideyim oğlum?
Ne niye?
Dur.
Kod gizli çünkü. Devlet sırrı.
Yok çıkma çıkma.
Oğlum çık, oyundan mı çıkacağım?
Yok ya şuraya bas direkt
Ya
Tamam.
Google'a gir.
Tamam tamam.
ya aşağıda arama yerine yapıştır yap direkt.
Arkadaşlar.
Tamam. Kodu verip geliyorum.
Arkadaşlar geliyoruz.
Bak ya da bak tipe bak şimdi.
Ha geliyoruz arkadaşlar.
Yanıya bak.
Ana.
Rakipte varsa arkadaşlar
Ben bir şey söylemeyecek. Bak Mahmut Saban.
Mis.
Arkayda kör müsün?
Neredesin lan? O bitik ne lan?
<laughs>
Zombi ya.
Hadi Muhtar.
Süpermarket.
Kardeş, Bismillah'la başlıyoruz.
Oo.
Allah bereket versin.
Mahmut şimdi girecekleri yeri bilmezler.
Allah işimizi gücümüzü rast getirsin.
Bak bak nereden giriyor?
Aha!
Bur nereden girecek? Bilmiyorum.
Arkadan gireceksiniz arkadan.
Gel buradan gel. Gel.
Abi dükkan sahibiyik değil mi?
Nereye gireyim?
Lan giremiyorum odaya.
Aç lan kapıyı.
<laughs> Odaya girilmiyor. Odaya Allah'ıma girilmiyor.
Oğlum bura bura gel. Cahil.
<laughs> Kapı niye açık gözüküyor o zaman?
Bak nereye gittiler.
Oğlum.
Arkadaşlar traktör baba bir yola çıktı. E ne yapacağız şimdi? Aha.
Aha, elektrikler odası.
No.
Kapıyı kapatamıyor mu? Ya hırsız girerse?
Ne aldık biz buradan?
Niye alın onu? Paran yok.
Ne o?
Bilmiyorum.
De ya ne diyorsun?
Ne aldık? Buraya bir şey kendime.
Tamam dur.
Dizin şu ta şeyi.
<laughs> Ne diyorsun abi şimdi?
Taba bas da raflar falan
Taba
iki bin dolar. Yok.
diz ora.
Aa, bu al alan gerekiyor.
Türkçe olsaydı keşke.
Ha.
Git oraya içeri
Dükkanı.
E, dükkanı gerekiyor zaten.
girsene.
Muhtar diyor ki taba bas. Girdim içeri.
Tamam bak.
Taba bas.
Bastım taba.
Abi tam bu.
Şununla çevir ne koyacağını bak.
Büyük ürün koy.
Ben hemen koymaya mı başlayacak böyle mi?
Nasıl açacağım
Önce kasa.
Ne gerek ya?
marketi?
Nasıl büyücünüz?
Ne koy
Nasıl çevireyim bunu?
Dilenci mi?
para.
Tamam.
Tek, tekeri çevir.
Nasıl aldık?
Muhtar nereye koyak şeyi? Kasayı bana söyle.
Buraya ben şuraya bir dizayn yapayım. Ne diyorsun
Nasıl?
Çok hırsız oluyor ama dikkat
oğlum sen?
Allah bağlamaz bence ben.
edin.
Kasayı böyle koyayım mı dikliğine?
Sıra nerede duracak?
<laughs> Bir koy dur otur abi.
Şu köşeye koy.
<laughs> Dikliğine nasıl oluyor lan kasa?
Şu köşeye koy.
Neyse.
Köşeye lan dur.
Nasıl alacak? <laughs>
Nasıl oynadı lan?
Şura koy şura.
Ne?
Aha eyle.
Ora.
Ya bir dur bir dur hele.
Bro. Bak ne etti abi.
Oğlum kasayı tamam hayır dur
Bura fazla ürün yok para.
İçine.
dur bekle bekle. Nasıl çıkayım burada? Bunu nasıl bırakıyorsun elimden?
Bırakamıyorum.
<laughs>
Arkadaşlar bir dakika.
Bırakmayı bilmiyorum.
Tamam.
Galiba.
Allah Allah. Taba basıyorsun oğlum söylesene. Ne yaptın Muhtar? Bana da söyle fikir ver de ne yaptığını bilek. Oğlum bu, hani biz beraber çalışık ya burada.
Oğlum ben buraya şey yapalım ne?
Ha bu bizim ikimizin ya hani.
He.
Arkadaşlarımıza da anlat.
Arkadaşlar, e arkadaşlar.
Oğlum hadi lan.
<laughs> Söylesene.
Bak buralara böyle market
Ne bunlar bir şey yapamaz.
<laughs>
şeyleri koyacağız.
<laughs> Barrak koyuyorum buraya.
<laughs> O bu ne?
Allah çok anlayışlı oldu var ya.
Kasa. Aa dur.
Öyle mi?
Kapının yanına koy.
Dur bak. Ay giremedim. Ay bura çıkış zaten mal.
Eee bir şey bir şey
Oraya dahil.
Nereye geliyor?
alın.
He?
Ne satıcıyız lan?
Bak open orası olduğu için bak.
Bilmiyorum işte hadi.
Oğlum çekil oradan.
Çekildim oradan.
Ya bak kasayı nereye koydular?
Nereye bak?
Ka- Mal bunu nereye konacak? Buraya çıkışa konur.
<laughs> Burada çıkış yeri buradan gir.
Oğlum bu hele bir ben anlaşak önce önce kasayı nereye
Köylü gibi.
Bura,
konacak onunla anlaşak.
Sor nereye koyak diye.
o zaman buraya çıkış.
Ha.
Buraya koyak mı?
Oğlum kasa böyle konur mu oğlum?
Wow.
Oğlum biz buraya nasıl sıkacak ki? Beyinsiz.
Nedir?
<laughs>
<laughs> Zıplayarak geçiyor.
Kasayı sen koydun ha.
Mahmut hırsızlar direkt çıkıcı
Ondan ters koyacak.
Ha iyi doğru.
kapıdan kaçıcı.
Bu kadar burayı.
Mal mısınız oğlum siz ya? Hiç mi kasa görmediniz BİM'de?
<laughs> Biz de.
Oğlum.
Senden direkt çıkıcı kapıdan çıkıcı.
Ne ya?
Bu kadar. Şu kasaya bir geç hele bakayım hele.
He canım.
Nasıl duracak ona göre.
<laughs> Giremiyor.
Gerçek.
Kasaya giremiyor.
Al. Buyurun hoş geldiniz.
Havada hizmet. <laughs> Havada hizmet.
Mehmet Bey kasanın anahtarı. Mehmet Bey. Kasanın anahtarı.
Tamam Muhtet, Muhtet tamam. Bok mezliği bırak şimdi oyuna odaklanak. Bunu gerek buradan kaldıracak senin kafana sıçayım senin ben.
Tamam abi.
Bir de marangoz olacak başımıza.
Oğlum orası olmaz.
Ne?
Onun yeri orası.
Oğlum kapının direkt yanında sıra alem sokağa mı çıkacak şuradan? Kaldır şunu lan.
Oğlum.
Nasıl kalkıyor bu?
Tamam.
Oğlum yok yok mal.
Burada olur ha kasa nereye koydun?
Lan geri zekalı.
Nere, nere koyak? Nere koyak bunu?
Yemek yediğin nerede olur kasa?
Hadi dinlemiyor.
Nere buram koy orta.
Bir yapacak işte.
Kapıya koyak değil mi yakın? Böyle daha iyi.
Kapının önüne koyak gelemezsinler.
Hırsız çok var ha.
Ya da burada güzel.
Mal mısınız Allah Allah. Malum.
Hırsız çok olur.
Ağır geliş bak. Open bunun üstüne yaz orada orada
Kırkız gireyim mi?
Çok
diye.
Tamam oyuncular burada geldi.
gider. Siz
Sıkıştım da
Bu
vurmayı sever hırsızlar.
adam bana giremiyor.
kadar kırkız gireymiş oğlum buraya.
Bir, bir,
Tuvalete saklıyor.
Nedir?
Kırkız giriyormuş.
biriniz kasayı tutucu, biriniz kapıyı işler.
Kırkız var lan oyunda. Yakaladın yerlerini.
Ne yakalayıp kendileri marketin içine mi sokacak? Ne diyecek?
Ne, hayır, neye basayım, neye yerleştireyim?
Ürünleri aldın yerlerden. Çaldıkları ürünleri.
Eee.
Bu cam ben parçalar var mı burada?
Daha dükkanı açmadınız ki. Daha ürününüz yok İmanı sen dükkanı neye açacaksın?
Bura koydum.
Ürün nasıl alsın?
Mıkdad. Ya bura koydum, güzel yeri bura.
Güzel.
Bok kimi?
Alem buradan gelir.
Ya nerede olacak?
Ya buradan gelir. Bak merhaba efendim.
Tamam şeyde dayın gelin evin altındaki markette nerede kasa?
Ya buraya gel sen.
Oğlum onu ne diyeceksiniz? Şimdi biz kendi marketimizi kuruyoruz. Sen dayının altın.
Olmaz oğlum yanlış çünkü.
Buradan hemen kaçarlar kız var ya.
Yanlış.
Tamam hadi ürün alın gelin.
Ama hele hele dur hele paramızı kazanak hele batacak mı şey edecek mi bellisiz de hele dur.
Tamam ne nasıl kazanıyorsun
Parayı
Şey o kasayın derdine düştük şey şimdi.
paranızı ürün yapmadan?
Hadi çalışıp para kazanacağız.
Ye- Yemek nasıl sipariş ediyoruz? Söyle onu söyle.
vermeyin.
Ha?
<laughs> Yemek.
Bilmiyor mu?
Ha.
Oğlum evde para kazan ondan sonra yemek gerek.
Muhammed söyle arkadaşlar.
Like şey oğlum markette satmak.
Bilmiyorum.
Ürünler nerede satılan ya?
Süpermarket.
otuz dört tane, altmışar tane alacağım ben.
Tamam,
Tamam al da batarsan alakan yok.
Bu ad süpermarket için adınızı girin.
Tamam Muhtar adı neye konu koyarız? Ne koyak marketimizin adını?
Tamam.
Ee, Dostmar.
Adını ne koyak ha? Söyle. Ne?
Dostmar.
Dost mar mı?
Dostmar.
Dost mar.
Buraya bırakalım.
Bırak. Bitince geri koyar.
Ha siktir lan, öyle ad mı olur?
Nasıl?
O ne lan?
F F F.
Dinle bir dakika, beni dinle. Beni bir dinle Allah'ını seversen. Bana bak, bir dinle beni. Bana bir bak şuraya.
Daha sonra söyle.
Beni bir dinle. Kardeşim suratıma bir bak.
Söyle.
Oyunda oyunda. Siktimin oyunda suratıma bir bak hele beni.
<laughs>
Tamam. Görün değil mi beni? Güzel.
He.
Dinliyorsun da beni.
He.
Tamam. A bak ne, ne yaptığını ne yaptığını bana söyle. Ben de sana söyleyeyim ki öyle işletek bu dükkanı. Biz ortakız ya.
Tamam abi.
Anladın mı? Tamam. Ne yapıyorsan onu söyle.
Tamam.
Şimdi benim sorumsa marketi yeni açık ya.
Tamam.
Gel ürünü yerleştire yerleştire konuşak.
He.
Yerleştirirken sana soru soracağım, cevap ver, tamam.
Tamam.
Marketin adını ne koyak diyorum.
Tamam abi.
Onu söyle.
Dostmar koyak dedim ben de.
Koyun mu bunu ya? Nasıl?
Çünkü oraya kendi koyuyor.
Tamam. Dost Mar. Başka bir isim önerisi?
Bak gel boş kartonları da şuraya çöpe atacak ha.
Topma.
Nere?
Dön dön orada orada orada.
Aa bak gel yanıma. Dışarı çık geri.
Geldim geldim.
Aha yanında ya, kör müsün ya?
Solda hemen ha bak şurada.
Tamam hadi. Abi başka ad bul.
Aa gel geri buradan sandık al.
Gel hadi.
Fiyatlarını belirlemeden sakın açmayın ha.
Bunu koyduk ha başka koymayacak.
Nerede niye her yere birer tane bir az az koyun?
Kim azaz koyuyor?
Sen bak bir buraya koydun bir gittin oraya koydun.
Doldur doldur hepsini.
Ha, bunu ben mi koydum?
Ha?
Unuttum. Bunu kaldıramayız mı?
Ne bileyim ben?
Halas altına diz muhtar. Yanlışlık oldu.
Sağ tıkla geri al abi.
Şimdi ben diyeyim muhtar şeyin adını Çıbılako koyak. <laughs> Marketin adını.
İşte bırak.
Olmaz mı?
Aa pasta yerine koy, pasta pasta. Aynı ürünler ya.
Bura mı?
Olur o da olur.
Çıbılako. Ama onun yazılışı nasıl oluyor ben onu anlayacağım biraz.
Çıpı çıpı çıpı. Ya yana da devam ettir burada.
He?
Ay tamam olur.
Tamam ben cevap vermiyorsun daha. Sende biraz daha internet çekmiyor Erhan.
Ne bu? Sen dedin bu kadar alma diye.
Bak
Sağa doğru.
beni duyun değil mi kardeşim?
Ne bu? Duyayım.
Orada dostlar vardı sen ne?
Ben Mehmet'le konuşursam Mehmet'tirim, korkma.
Ben de konuşurken niye ben, benim adımı demeyeyim?
<laughs> Oğlum çünkü ben seninle oynuyorum. Ben muhatabım sensin. Ben seninle oynayayım oyunu.
Niye kardeşim sen ciddiye almayayım mı?
Dur marketin adını Çıbılako koyacağım.
Şey yap bak. E, product order var ya solda, ona oraya tıkla.
Bırak o. Change.
Cümle market.
<laughs> Bırak o market.
Ne diyorsun oğlum sen Ahmet?
Ha böyle.
Sen
Bu ne?
O şey. Gün geçtikçe şeyler.
Değiştirdin mi? Tamam güzel.
Arkadaşlar bunlar
Ne oldu lan bana? Lan at.
sen vuramazsın ama sopa hırsızlar bunu almanız lazım arkadaşlar.
Oğlum adam ne yapıyor?
Markete gir lan. Ya market, oğlum market market gir. Bak şurada giriş var, var mısın? Gir, sen şurada sokup içeriye.
Market açmadı. Ya fiyatları belirlemeden
Polis gelmez değil mi?
Şekeri kaça satak Muhtar, ne kadar kazanç edek bundan?
yirmi kat.
Şekeri yüzde yüz kazanmazsak olmaz.
<laughs> Şimdi bu yok. Hakkı kadar kazanak. Haram. <laughs>
Böyle yüzde yüz olmuyor.
Tamam işte yani. yüz kırk dokuz biz iki yüz doksan dokuz yaparız.
Ya bir buçuk oğlum, bir buçuk biz iki buçuk koyak. Ya da üç.
Yok oğlum.
<laughs> Abim beş yaptı.
beş beş.
Tamam nasıl yaptın abi?
Beş mi beş koy. Yok lan dört koy, dört koy, dört. Üç tamam, bu güzel, bu güzel.
Açayım mı diyor yani?
Aç
Dur dur.
Orta.
aç aç. Ruh vak توكل على الله اخوي.
Vakit Allah.
توكل على الله.
Eline sopa al geç çabuk onu at sopa.
Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Gelin.
<laughs> Kimse gel buraya.
Nasıl bıraktık bunu?
Gel lan buraya.
Böyle kasaya
Ben kasada dururum.
Abi sudan ucuz. Bak bak.
Sen kapıda dur Muhtar.
İçinden nasıl geçiyorum?
çalacaklar bak hemen vuracak.
Geç içeri, geç içeri.
Sen de hırsızları vuracaksın.
Kapıda dur
Dur abi.
Hadi bir şey çal.
Muhtar sen, ben
Hadi bir şey çal.
Aa geldi.
şunu bu mu hırkız mı?
Yok. <laughs>
<laughs> Allah'ıma döverim, kaçarım üstüne.
Yok yok. Bak pahalıdır. Sus pahalıdır.
Pahalı. Pahalı ya.
Pahalı mı?
Neler lan vereceğim de bak sana.
Muhtar onun onun şeyini azalt. Onun şeyini azalt.
Bak arada
Susun fiyatını azaltsın.
Azalt. Bir şey, bir şey almadı, almış.
Tamam. Tuz hangisi?
Of aldım geldi abi.
on bir yirmi. Ya dur dur. Para vermedi adam.
Altı. Bunu da fiyatı
Karttan
on bir bir bir
azaltacağım.
on bir
virgül
<laughs> Dur şunu park edeyim şuraya.
virgül yirmi bir.
yirmi yirmi.
Adamlar dükkanı soyacak
yirmi mi?
Sen misin bak.
millet.
Doğru söyle ha. Kimse de hakkımız kalmasın. <laughs>
Ya dön her şeyi.
Ne?
Sekiz.
Bak fiyata bak sekiz otuz dokuz.
Almıyor.
Lan bu fiyatlar ne lan sekiz?
Sen de Allah'ın çarpsın.
Mıkdad Mıkdad acı şeyleri
Tuz mu pahalı?
Sus sus Allah'ın çarpsın.
عدله ya.
Bak para.
Tuz şu oğlum.
Ona o şükür.
Matematik. Oradan da para yaz.
Ya o değil. Eğil do.
Kaç gönderecek?
Kaç vereceğim?
Eğil ana.
İki kuruş verecek.
Ha.
İki kuruş.
Yok on dört on dört.
Ahmet oğlum çok pahalı yapmışsın sen bunu.
On dört euro iki kuruş.
Altta iki altta iki.
Dur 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 elli sent elli sent mi?
Yeter yeter.
Bir, üç, dört.
Canımız kalmadı. <laughs> Dokuz kuruş indirdi.
İndirimde bugün özel.
Abi. Ben çalı çalı.
مقداد انتبه على المحل، بخرة عليك ولا.
Lan gel. Süpürgeyi al. Ne süpürgeyi al.
Nerede benim süpürgem? Aç şunu öyle.
<laughs> Nerede süpürge?
Allah.
Çaldılar.
Bak bir şey yapar.
مقداد hırsızlıyorlar mahalle oğlum, çaldılar. Çöktük bir günde.
Hani nerede?
Değiştir şunları.
Bahar soyuyor.
Allah.
Abi böyle bekleyeceğim. Haydi kaçın.
Dükkanın içinde bekle.
Doğru düzgün fiyatlar koy. Bu da doğru düzgün bir işletme çünkü.
Üç katı.
Bir elli yap.
İki tane şeyleri var. Bak duvarda.
Abi düz fiyat yap.
İşçi alamayız mı? Boku yedik halas.
Ahmet.
Ben kendi işimin ustası olacağım ya.
Bir tane.
Ben niye ya mahallimde çalışacağım? Parası nereden mi kardeşim? Ha sana bir şey.
Oğlum niye çalmıyorlar Mehmet? Bizden ne kadar çalmışlardı?
Oo, abla sen mal mısın?
Sataş.
Burada girdim lan. <laughs>
<laughs> Dolan.
Gel buraya kız.
Ha git lan hangi ürün bitmişse onu al.
<laughs> Bir bir sayıcı da vallahi.
Dur alma alma.
Alacağım. Para ben inir.
Bomba sen de.
Lan Batuhan'ız ha.
Oğlum bak bak ben bu ben basmam. Ne demek ürünler? Ay pardon.
Bak bak. Kadını göndermişsin sen gel. Gel bak şu güzeller. Oğlum ne lan arkamda?
Dur bakayım. Dur ben size size söyleyeyim ben.
Oğlum oğlum mahalle. Oğlum mahalle çalıyorlar.
Aynen ben konuştum. Oo.
Lan kızlar geldi sen kadını avratlara bak. Muhtar gel şuraya lan.
Ürünleri de zor bir daha.
Oğlum ürün düzüyorum lan.
Tamam çabuk ol. Sen orada oynuyorsun görüyorum avratlara bakıyordun az önce.
Tövbe haşa. Ekmeğimiz değil.
Bileyim ekmeğin neresin. Siktir. Mıhdat gel buraya gel buraya elim kırıldı.
Al bacım.
Gel lan şuraya. Ver süpürgeyi bana ver.
Sopa.
Kasayı boş bırakma.
Tamam git.
Geldim efendim geldim buyurun.
Ne yapacak?
Bak yirmi beş sent verdin yani.
Dur lan.
Bu dolap, dolaba bir şey koyamayınız.
Kaç gördük? üç yüz, dört yüz, yedi.
Tamam koyak paramız varken ne? Allah hazırda dur.
Fazla verin.
Bir de büyük dolap var.
E neye basıydık?
Battık.
Koydu B'ye mi E'ye mi? Böyle.
Ali Cevap.
Ahmet. <laughs>
Ne?
Hırkız gidiyor hırkız.
<laughs> Müşteriye fazla para verin.
Hani lan? Hani?
Şaka yaptım şaka. yedi on dokuz.
Kapı oğlum bir, bir mahallede bu kadar kapı olduysa hırsız girer yani.
Al, al kendi kasalarına batmış.
Ne aldın senin onun üstüne?
Mıhdat bu ne Mıhdat niye böyle yavaşsın sen çok?
Oğlum bundan sonra ben kredi kartı yapacağım. <laughs> Ben matematiği.
<laughs> Geç yok arkadaşlar. Gençler kapanmıştır.
Bir tane kasa daha alın. İkiniz çalışın.
Yapak mı hele? Oğlum sonra mahalle kim koruyucu tamam?
Zaten hırkız yoktur kırkız kolay moda açmışsınız.
Ya hırsız girmiyor zaten. Siz kolay modda mı oynuyorsunuz? Ne? Biz o kadar giriydi. Siz ucuz yaptınız diye girmiş.
Oh.
on bir.
<laughs> O yüzden dedim düzgün fiyat koyun.
Kapıda bekleyeceğim böyle.
<laughs>
<laughs> Bir nasıl?
<laughs> Kapıda kırgızım bekleyeceğim ben Mıhdat.
Allah yere. Sıradaki
Yeni kasa alayım mı baba? Çünkü müşteri çok lazım.
yedi altmış. Başım döndü lan.
Kasa nerede?
elli sent.
Al da bölgesi daha geldi sana.
Yallah ikinci kasa açılmıştır arkadaşlar buyurun. İkinci kasa açılmıştır.
Bak ben
Kaçta kapanır?
Gelmez şimdi, bundan sonra kimse gelmez.
ya şu kapat
Ne oldu lan?
Nasıl gelmez.
Abi gel artık.
Kapa kapa.
Tamam kapat market. Nasıl kapattık?
Geç arkana.
Şuna mı?
Ha.
Yerine bas.
Bak dur şimdi karınıza bakın.
Bak D bir.
Has ilk gün bitti arkadaşlar.
Eksi.
Tamam arkadaşlar bu ilk bölüm bitti. İkinci bölümü çekerek herhalde. Bu şimdi bu ilk ilk bölüm işte ilk bölüm oyunu tanıdık nasıl olduğunu.
İkinci bölümde biz alacağız.
Kaya Muhtar dinle beni.
He?
Kafamıza dinle beni dinle. Bak.
Buyur abi.
Kafamıza bir şey koyak, para bir rakam koyak, onu getirirsek oyunu bitirek.
Tamam.
Ne kadar?
<laughs> Eksi on bin dolar.
On bin ya da on bin. Az mı on bin lan? Az bin, yüz bin. Ne kadar dükkanı? Yüz bin. Ha? Yüz bin getirmek mi lan? Yok ben getirmem. Abi elli bin. Abi yirmi beş bin abi yirmi beş bin. yirmi beşi yaptık. yirmi beş bin. Bak merak etme az altı bin kağıdımız var. Biter iki üç bölüm çekeriz biter. İkinci bölümde benle Muhammed ele geçiyoruz. Tamam hadi.
yirmi bin hadi bakalım ya.
beş bin hadi.
Arkadaşlar, arkadaşlar diğer video e-futbol
Hadi yirmi bin muhtardan hatırı olsun.
Tamam hadi.
Arkadaşlar yazın valla Muhammed.
izlemeye gelin. Bunlar gibi sıkıcılar.
Tamam hadi arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldik. Hadi Muhtar.
Ne bu?
Kapatıyorum, bir şey bir şey istiyor mu?
Yok, Allah'a emanet.
Allah'a emanet olun.
Güle güle.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi görüşürüz dostum.
Haydi.